Evet, ABC bir üçgen. AC açısı ECD'ye, ADE EBD'ye, DEC 15 derece olduğuna göre MBAD kaç derecedir diyor. BAD dediği yer neresi? Şurası kaç derecedir diyor bize. Hemen o zaman şöyle yapalım. Bir köşeden iç açıortayla dış açıortay kesiştiğine göre demek ki bu şu doğruyu uzatmamız halinde burada bir açıortay olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Niye? Bir köşeden iç açıortay, diğer köşeden dış açıortay çizilmiş, öbürüyle E noktası kesişmişse orası dış açıortay. Demek ki daha önce burada 30 derecelik bir açı varmış ki yarısı alınarak gelmiş. O zaman da diyoruz ki burası 75 olur, 75 olur. Cevabımız Denizli olur diyoruz. Buraya da baktığımızda şimdi ne yapar burası? 130. Şu açı 50 derece. O zaman biz hemen şu EDC üçgeninde dış açılardan gidersek şöyle diyebiliriz biz bu durumda. Ne diyebiliriz? Burası 130 derece olur. A, A, B, B dersek bir üçgende dış açılar toplamı 360 derecedir. O zaman 2A artı 2B artı 130 eşittir 360 olmalı diyoruz. 130 fazlalığını gönder. 2A artı 2B eşittir 230 olsun. Yarıya böl A artı B 15, 115 derece olur. A ile B'nin toplamı 115 derece ise buraya ne kalır? 65 derece kalır. Cevabımız Edirne olur diyoruz. Videomuzu izledikten sonra abone olmayı, paylaşmayı, beğenmeyi ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın.